Yeşil renk, doğanın büyülü paletinde öne çıkan bir rüya gibidir. Canlılığı, tazeliği ve huzuru bir araya getirerek, gözleri nazikçe kucaklar ve ruhu sakinleştirir. Yeşil, sadece bir renk değil, aynı zamanda bir duygu ve yaşamın kendisiyle özdeşleşmiş bir semboldür. Doğanın yeşili, bir çiçeğin tomurcuğunda, bir ağacın yapraklarında ve geniş orman örtüsünde kendini gösterir. Bu renk, doğanın döngüsünü ve canlıların yaşam enerjisini temsil eder. Her yeşil dokunuş, bir nefes alışverişi gibi, bize canlılığı ve yeniden doğuşun sürekli devam ettiğini hatırlatır. Psikolojik olarak, yeşilin etkisi derin bir dinginlik ve huzur hissi yaratır. Stresin yoğunluğunu azaltır, zihinsel berraklık sağlar ve ruhsal dengeyi destekler. Doğa yürüyüşleri, yeşilin sakinleştirici gücünden beslenen bir ruh için bir kaçış noktasıdır. Yeşil aynı zamanda umudu simgeler. İlkbaharda canlanan yeşil tomurcuklar, doğanın uyanışını müjdeleyen bir tablo çizer. Bu renk, yaşamın devamlılığını hatırlatır ve her anın bir başlangıç olduğunu vurgular. Kültürel olarak, yeşil birçok toplumda doğayla uyum, sağlık ve yenilenme ile özdeşleştirilir. Ekolojik duyarlılık, sürdürülebilirlik ve doğanın korunması konularında yeşilin sembolik bir anlamı vardır. Sonuç olarak, yeşil renk bize sadece görsel bir güzellik sunmaz, aynı zamanda içsel bir huzur ve anlam arayışına yönlendirir. Bu renk, yaşamın karmaşıklığında bir rehber olarak, doğanın bize sunduğu büyülü bir armağandır. Böyle videoların devamı için abone olup, takipte kalın.